Herkese merhaba arkadaşlar.
Ya.
Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korku asansörü oynayacağız korkuyla. Ablacığım sen neden bir şey aldın bu arada?
Bilmiyorum.
Ne gerek var bir şey almana?
Ya ama çok yavaş gidiyor.
Yo, yavaş gitmiyor. Hiç de yavaş gitmiyor arkadaşlar. Bakın hiç de yavaş gitmiyor.
Aa,
Gel şu dile gideceğiz. Ağzına gideceğiz.
aa bu kendisi gidiyor.
Biliyoruz.
Aa öldüm. <laughs>
Abla biliyorsun, bilmiyormuş gibi konuşma.
Ne?
Bilmiyormuş gibi konuşma, biliyorsun sen de.
Ne diyorsun çocuk?
Aa, iskelet bu canavar.
Bize istiyor musun lan?
Aa, canlandı canlandı. İskelet canlandı. Galiba.
Gel işte iskelet. Sen beni öldüremezsin.
Dur dur, yanına gitme.
Aa öldürdüm.
Ne yaptın?
Hiçbir şey.
Gel çabuk.
Tamam geliyorum.
Üf alın.
Geldim.
Tövbe yarabbi tövbe. Allah kahretmesin.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Ay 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 ay. Şöyle yapayım, şöyle yapayım, şöyle yapayım, şöyle yapayım.
Ya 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 ya.
Böyle gelmez değil mi? Böyle hatırlıyorum.
Gelme. Ha gitti. Gelebilirsin.
Aa, aa gidiyoruz, başka bir kata gidiyoruz.
Gelebilirsin. Evet.
Arkadaşlar bu korku asansörü bu arada, asansörün içindeyiz. Bir de kırmızı ışıklar hala devam ediyor. Arkadaşlar çok riskli bir şekilde bu videoyu çekiyoruz.
Ya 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 ya.
Arkadaşlar videolarımıza emek veriyoruz ama siz abone olup like atmıyorsunuz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın değil mi?
Aa çıktı.
Burası ne? Burası neresi?
Çok karanlık lan bu.
Burası ne lan?
Kaç sen neredesin? Dur ben de senin yanına gideyim. Heh. Sen herkes buraya gidiyor.
Burası neresi lan? Ay labirent gibi, çok korkuyorum ya.
Ay. Ne oldu?
Ay ne oluyor? Ay ya canavar çıkarsa? Çok riskli şu an. Ay.
Ya gel gel ben senin önünde duruyorum hadi. Gel.
<laughs> Hayır, hayır, orada, orada, orada kırmızı bir şeyler var.
Ben senin önden gidiyorum.
Kırmızı bir şeyler var.
Ben nerede?
O karşıdaki de. Ay.
Ben gidiyorum.
Hayır, 100, 100, 100. Koş, koş.
Ne yüzmesi mi?
100 var, 100 var.
Aa,
Koş, koş asansöre koş. Koş asansöre.
Allah kardeş kardeş geliyor geliyor. Ana ya.
Asansör nerede? Asansör nerede? Asansör nerede? Ay çok karanlık. Oh bitti.
Oh be.
Bitti. Bitti. Allah'ım ya Rabbim. Bitti.
Created with free version for non-commercial use.
Bitti. Gerçekten çok riskliydi.
X. <laughs>
Arkadaşlar siz de bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz değil mi abla?
Evet.
Arkadaşlar sizi zorlamıyoruz. Beğendiyseniz beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmeyeceksiniz.
Hadi gidelim.
Oh!
Aa, ev gibi.
Canavar bu! Canavar tam önde.
Bu mu? Aa, bir yere ışınladı.
Gözleri... O portal!
Evet, bir yere ışınlıyor. Kaç tane gel.
Dur ben de geleyim. Burası ne?
Gel bak. İşte bilmiyorum. Hadi gel beni takip et.
Dur gidelim. Bu ne?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben korku asansörü biliyorum da bu yerleri bilmiyorum. Ay canavar canavar canavar.
Hayır ya, adam.
Canavar bu. Kanlı canavar o. Kanlı olan canavardır. Kanlı olan kişiye yaklaşmayın. Burası çok karanlık olmaya başladı. Aa, bıçakla birilerini öldürüyor.
Aa, ben üstünde duruyorum. Hiçbir şey yapmıyor diyecektim. Ve beni öldürdü.
Yapıyormuş değil mi?
Bak.
Hadi hadi hadi. Hadi. Bitsin lan şu. Ha ha bitti bitti. Oh. Arkadaşlar bitti.
Geliyorum.
Bitti.
Geldim.
Bitti abla. Neredesin?
Aa, bitmiş burada.
Neredesin?
Burada.
Heh tamam buradasın. Bu sefer
Evet, gidelim.
kapı daha açılmadı.
Ben yine bir şey aldım.
Öf hep bir şey alıyorsun abla, yeter be.
Hadi koşalım. Aa.
Oo park yeri burası.
Evet.
Burası başlangıç yeri değil mi?
Hayır ama burada saklanacağız. Bir şey geliyor yine.
Aa saklanacağız mı?
Evet, hadi gel şey yapalım.
Kaydıra
Hayır hayır, bence ne yapabiliyor musun? Bak şu yukarıya gidelim.
Created with free version for non-commercial use.
şu yukarıya burada.
Evet.
Renkli olan yukarı mı?
Hı-hı.
Ben çıktım oraya zaten. Bizi en yukarıdayken bizi öldüremeyecek değil mi?
Hı-hı.
Arkadaşlar burada saklanmamız gerekiyor da nasıl saklanacağız? Oha! Beyaz birisi var. O katil mi bilmiyorum.
Hayır, bir yere geç.
Ay katil nerede? Katil nerede?
Kay, sen neredesin?
Dur abla ben kaydırağın en üstündeyim. Ay.
Ben aşağı iniyorum çünkü beni yakalayamaz. Aa, Freddy.
Freddy mi bakayım? Freddy kim?
Aa, bir sürü karakter var. Son anda kurtuldum.
Aa Freddy'ymiş canavar değil mi?
Aa evet. Son anda kurtuldum var ya.
Ay arkadaşlar ablamın zorluğuna bakar mısınız? Son anda kurtuldu.
Arkadaşlar ben Zeyno yazarsa o benim ablam arkadaşlar. Ablam.
Evet.
Ablamla birlikte oynuyoruz. Siz abone olup like atmışsınız da biz böyle tarzı videolarda çekebiliriz.
Pembe saçlı yeşil karakterim.
Yine aynı yer. Bu portalla aynısı. Bu portalla aynı. Dur yeniden gidelim şuraya.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Canavar oralarda. Oralara gitme.
Canavar. Canavar.
Var mı? Varsa ama varsa oraya gitme.
Yakalayamazsın ki beni salak. Geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Aa vallahi geliyor. Aa, aa.
Gel lan gel gel. Aa geliyor geliyor.
Karanlık karanlık oldu. Aa, aa. Hayır hayır hayır.
Karanlık oldu ya. Keşke meşale alsaydım.
Ay, keşke. Neden hız şeyi al? Neden meşale yerine hız şeyi alıyorsun?
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi bu sefer bilerek öleceğim ve şimdi meşale alacağım.
Neden ölüyorsun? Bak bu sefer bir şey alma ne olur.
Meşale alacağım ama. <laughs>
Evet arkadaşlar şu yazılarda paramın kaç olduğunu gösteriyor. Paramızın kaç olduğunu gösteriyor.
Evet geliyorum, meşale de aldım.
Meşalem nerede?
Bak burada.
Meşalem bu mu şimdi?
Evet. Senin
Meşale. Aa beni yakma. Acıyor.
<laughs> oyunda nasıl acıyor?
<laughs> Ben neresini yapıyorum komik olsun diye. Aa burası neresi ya? Arkadaşlar burayı hiç bilmiyorum. Gel şurayı.
Arkadaşlar öyle diyorsun benim meşaleme ama bu sefer aydınlatıyor ha.
Aa, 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 bu kim? Bu kim?
Aa Slenderman miydi o?
Bilmiyorum. Aa dur burada vent gibi bir şey var. Dur ona gidelim. Ama gidemiyorum.
Bak ben meşalemi açtım ya öyle aydınlanıyor. Yoksa bak kapatsam hepiniz karanlıkta kalacaksınız.
Abla aç aç. Aa, aa, bu ne?
Beni öldü.
Bu ne?
Kaç sen de alsan mı şey?
Hayır hayır istemiyorum. Öf bu ne?
Aa niye böyle karanlık bir yerdeyiz?
Bilmiyorum. Ha, yo.
Created with free version for non-commercial use.
Ha tamam girdim ben. Dişleri bulursan girebilirsin. Dişleri bulman lazım. Buldun mu?
Ne?
Diş buldun mu?
Ne dişi?
Heh geldin.
Kaç ben yanlışlıkla böyle saçma sapan yeşil bir şey aldım.
Bu ne ya? Hep şey palyaço var burada.
Diyor ki reskin 4 kazan.
Hiç bilmiyorum.
Ne diyor?
Ne bileyim ben.
Ne diyor mu?
Hiçbir şey.
Niye açılmıyor? Aa, açıldı.
Heh, tamam. O burası ne?
Aa, çok hızlı geçiyorum. Çok hızlı gidiyorum.
Ne? Abla sen o hız şeyinden mi aldın?
Evet.
Öf, bu sefer de bir şey alma.
Oha, burada bir şey var. Bir şey var.
Ne var? Aa, kral var.
Bir şey var ama
Aa, ne yapıyor? Ne yapıyor bu?
öldürmüyor ki, bir şey yapmıyor.
Aa, öldürmüyor diyorsan. Ne yapıyor bu?
Ne bileyim ben.
Tövbe yarabbi tövbe.
Aa, dışarıya da çıkamıyor.
Bu ne be? Aa.
Kardeşim iyi misin sen? Ne yapıyorsun burada?
Aa. Bilmiyorum.
Aa,
Created with free
Aa, aa,
öldürdü lan.
non-commercial.
canlandı, canlandı. Kaçın. Hayır, kapı kilitli, kapı kilitli. Aa!
Kapı mı kilitli?
Evet, kapı kilitli.
Bir dakika, ben de geleceğim şimdi.
Aa!
Öldüm ya.
Hayır, niye karanlık oldu?
Geliyorum.
Öldüm mü ben? Aa, ölmüşüm.
Ben yine meşale aldım. Çok aydınlat.
Öf abla bir şey alma bu sefer.
Ama aydınlatıyor, ne yapayım?
Neyse ben bir şey diyemeyeceğim. Ağza gidiyorum ben. Tövbe yarabbim.
Neden de ben hemen gitti?
Bilmiyorum ben.
Aa, bu kızı seçmiş mi?
Aa! Ne oluyor?
Ama
Aa, bunlar ne? Aa, bu Among Us şey renklerinden değil mi?
Among Us. Bak kardeş, ben açmasam da bir kardeşim alacaktım. Bak kapatıyor oldu.
Abi aç aç aç.
Neden?
Aç.
Allah!
Free version for non-commercial use.
Açın artık!
Aç aç. Bence açmasınlar çünkü vampir bizi öldürebilir.
Ah! Oy!
Aa!
Bir şey yapamıyor diyecektim.
Tövbe yarabbi. Aa!
Öldüm.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Ablam öldü arkadaşlar. Öldün mü?
Evet. Ve şimdi geldim meşalemi alıp.
Tamam, meşalen alıp gel.
Bu sefer o hız şeyine param yetmedi. <laughs>
Paran yetmedi mi?
Evet.
Ha, bitti arkadaşlar.
Ya niye?
Bitti. İşte.
Ha, yeni bir tanesine başlayacağız değil mi? Ben de oyun komple bitti sandım.
He, tabii yarabbim. Oyun bitince ne olacağını bilmiyorsun ki, ben de bilmiyorum. He? He?
Bak kapatırsam hepiniz şey kalırsınız karanlık.
Ya bak, ya bak kapatma. Allah'ım aç aç.
Ama niye sen alma diyorsun? Bak kapattım.
Aç aç. Aa, aa.
Bak. Anne!
İskelet var. İskeletli yer yine.
Evet ve ben iskeletin orada kaldım, çıkamıyorum.
Gel gel, kaç kaç.
Anne.
Geliyor mu iskelet?
Evet. Gözleri siyah olmuş şu an.
Aa.
Ay şey kırmızı oldu.
Daha onu bile bilmiyor ya. Ay.
Sen biliyor musun?
Yo.
Evet. Ama geliyor geliyor.
Aa, geliyor. Aa, abla geliyor. Dur şöyle yapınca gelmiyordur. Böyle yapınca gelmiyor, öyle hatırlıyorum. Değil mi? Aa bak böyle böyle yapınca yakalayamıyor değil mi?
Bak kapattım, hepiniz şu anda karanlıktasınız.
Ya aç aç. Bitti. Hayır daha bitmemiş be. Yuh.
Aa öldürdü.
Allah Allah kahretmesin.
Aman öldürdü.
Ayaklarımın arasında böyle bir bağlantı var. <laughs>
Evet meşalemi ve zıplama şeysin. Ay, aa param 5 oldu.
5 mi oldu?
Evet param artık 5 kaldı.
Arkadaşlar ablamın fakirliği.
<laughs> Senin ne kadar var? Bakayım.
Bak benim bu kadar var.
<gasps> Her şeyi alabilirsin.
<laughs> Aa Granny Granny Granny. Granny kostümlüydü.
Yes, Granny! Granny nene! Nene lan neredesin nene? Salak nene.
Dur Granny. Ama açsana şu meşaleyi.
Tamam. Açtım ama yine bir işe yaramadı.
Nerede Granny? Aa Granny üstte. Merhaba Granny.
Aa karanlık oldu da açayım.
Aa.
Ay çok az aydınlanıyor. Kaç tane daha al? Neden almıyor?
Hayır bana ne?
Neyse en azından kendim gelebilecek kadar.
Aa dur Hasan. Ne oluyor? Her yer beyaz oldu.
Evet.
Yuh. Aa, aa, aa. Granny geliyor, kaçın.
Kaçıyor. <laughs>
Etraf yine kırmızı oldu. Aa.
Şu yere çıkmaya çalışıyorum. Olmuyor.
Kaçın.
En üste çıkacağım.
<gasps> Ay ay gel, bitti bitti.
Ay.
Arkadaşlar burada izlemiyorsunuz. Şey, aynı asansöre tekrar gelebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var.
Değil.
Şans.
Ben de artık paramı şey
Arkadaşlar şarjım 15. Biz yavaşça videonun sonuna geçelim. Ama abla şarjım 15, ne yapabilirim ben?
Hadi o zaman gidelim. Şey burada Sonic'in yanında şey yapalım. Çıkış yapalım.
Kapanış.
Kapanış işte. Aa, Sonic uyuyor.
Sonic uyuyor. Ama gel o zaman Sonic uyuyor. Sonic'in yanında yapmayalım yani bir anda.
Niye ya?
Uyanır. Uyanır bir anda.
Ne olmuş ya?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Evet.
Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.